Evet arkadaşlar, birinci bölümde arkadaşlarımız teorik olarak motosikleti tanımışlardı işte. Debriyaj nerede, ön fren nerede, arka fren nerede vesaire bu ekipmanları tanıdılar. Nasıl fren yapacaklarını ve yani aslında kısacası motosiklet hakkında kısa bir briefing aldılar teorik. Şimdi de arkadaşlarımız ilk sürüşlerini gerçekleştirecekler. Motosiklet ellerinde birlikte, motosikletle birlikte yürüyecekler. Motosikletin ağırlığına vesaire işte motosiklete adaptasyonlarını sağlayacaklar. Daha sonra da birinci viteste gidecekler. Bir motora hakim olacaklar, dönüşlere hakim olacaklar. Daha sonra da birden ikinci vitese geçmeyi öğrenecekler. Yani motosiklette vites geçişlerini öğrenecekler. Bu şekilde koordinasyonu öğrenecekler. Ve akabinde de eğitim bu şekilde devam edecek. İyi seyirler.
Sola doğru yaklaş.
Önce kafa dönecek, sonra motor dönecek. Önce kafa, arkana bak.
Şimdi burada motosiklette bütünleşmeyi öğreniyor arkadaşlarımız. Motorun ağırlığına alışıyorlar. Bu motosiklet kullanmayı bilmeyen birisi için önemli bir eğitimin parçası arkadaşlar. Evet, yani bu amaçla motosikleti tanıyorlar. Ağırlığını, dengesini hissediyorlar.
Falan falan kullanıyoruz.
Evet, şimdi motorun üstünde ilk deneyimlerini yaşayacak arkadaşlarımız ilk kalkışlarını yapacaklar. Hadi bakalım.
Ama 6 kilometre sürate çıkarsak düz gitmeye başlar. Fakat bu sürat 7 kilometre olmayacak. Anlatabildim mi? Rakamları olayı anlatabilmek adına vurgu olarak kullandım. Yoksa kadrana bakarak bu süratleri sağlamanızı istemiyorum. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi bir tur yapıp gelelim. Birinci vites. Kontağı açmasan olmaz ki. Önce kontağı aç. Heh. Sağ baş parmağın yanlış yerde dostum. Düzgün kavra. Heh. Kavrayabildiğin şeyi yönlendirirsin. Sopayı böyle kavrarsan istediğin yere vurur. Ama şöyle kavrarsan o sopa çıkar elinden. Onu da öyle düşün. Anlatabildim mi?
Şu anda iki freni de kullanmama gerek yok. Yani mesela bunu kullanmasam sadece arkayla yapsam olur mu? Olur.
Tamam, durmuşsun artık bak. Durmuşsun. O zaman tek freni indirebilirsin olabilir. Tek fren kullanabilirsin şimdi. Anladım. Kalkış öyle yap. Ama hızla girip dururken mutlaka iki fren diyoruz. Hadi kaza mübarek olsun. Karşıya bak, karşıya. Kim o?
Şimdi sıra Umut arkadaşımızda.
Fırlatma. Debriyajı fırlatmak yok. Motor biraz hareket görürse sonra bırak.
Bunlar olan şeyler.
Sık debriyajı, bas marşına. Oraya bakarak değil, karşıya bakarak, karşıya bakarak. Evet, evet, ver debriyajı, ver debriyajı.
Evet. Şu anda ilk vitesiyle sürüşlerini gerçekleştiriyor arkadaşlar.
Evet, şimdi Soner Hoca'nın dediğine göre arkadaşlar motosiklette vites kullanmayı öğretiyor arkadaşlara. Nedir bu? 1-2-2-1, 1-2-2-1. Bu şekilde vites adaptasyonunu, debriyaj adaptasyonunu sağlıyor arkadaşlar. O motorun hani aşırı bir yığılması falan oluyor işte. Bununla nasıl başa çıkacaklar? Yani düzgün bir vitesi düzgün bir şekilde kullanmayı alışıyor arkadaşlarımız. Böyleymiş yani durum. Biz de izliyoruz bakalım. Kendim de geçtim bu süreçten ben. İşin doğrusu. Ama normal bir sürücü kursundan ehliyet aldığım için hiç bu derece iyi bir eğitim almadım. Yani ne öğrendiysem sonradan öğrendim. Evet, <laughs> Umut arkadaşımız korna basmayı da öğrenmiş. Bol bol kornaya basıyor. <laughs> Güzel. <clears throat>
Tamam. Oradan döndükten sonra birinci vitese bas. Bir an önce son devre çıkart. Seri bir şekilde son devre çıkart. Ondan sonra ikiye at. Tamam. Gaz kes, debriyaj sık. Vites çubuğunu çek. Sıralama böyle. Gaz ve debriyaj aynı anda, ondan sonra vitesi çekeceksin. Hepsini aynı anda yapmaya çalışırsan vites çubuğu, yani ayağın elinden daha hızlı davranır. Sen daha debriyajı sıkıp şanzımanı ayırmadan vitesi çakmış olursun. O da dişleri doğrar. Dişlerin doğrarması demek motorun bitmesi olabilir. Çünkü bunda motor yağı ve şanzıman yağı beraber çalışıyor. Aynı hazırdan çalışıyor. Aynı basınçta yukarı doğru fırlatır parçaları.
Tamam. Bir kere daha söyler misiniz üstüne?
Gazı kesmek, debriyaj sıkmak aynı anda.
Tamam.
Ondan sonra vitesi çekeriz.
Tamam.
Sıralama böyle olmalı.
Tamam.
Dönüyorsun 1, 2. 2'ye atıyorsun, bir süre gidiyorsun, sonra yavaşlıyorsun, 1'e alıyorsun.
Tamam.
Sonra tekrar hızlandırıyorsun, 2'ye alıyorsun. Ve bu eylem tepe ile oktan orayla tepe arasında en az 4 sefer tekrar edilmeli.
Tamam.
1'den 2'ye, 2'den 1'e.
Tamam.
Aşağı inerken de 2'den 1'e atacaksın ama 2'den 1'e atarken ne yapman lazım? Yeteri kadar fren yapıyor olman lazım. Eğer fren yeterli değilse, yeteri kadar yavaşlatmamış isen, debriyajı bıraktığında motor şöyle bir yığılır.
Motor freni yapar.
Motor freni. Motor freni de arka tekerin şöyle sağa sola çıkmasını sağlayabilir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bu olay yüksek viteslerde tehlikelidir, seni fırlatır aşağı.
Anladım. Tamam.
Onun için vites çubuktan fren yapma alışkanlığı edineceğiz burada.
Tamam.
Devam lütfen.
Dönüşlerde bire düşürmem gerekir mi? Mutlaka. İkili düşür.
Yavaş dönmeni istiyorum. Çok yavaş dönmeni istiyorum.
Tamam.
Çok yavaş. Birinci vites. Yürüme hızlı birinci vites.
Tamam.
Hadi.
Şimdi motosikletli arkadaşlarımız vites değiştirmeyi öğreniyorlar giderken. Birden ikiye. Neyse iyi iyi. Umut, sen kornaya basmayı da öğrendin galiba. Kornaya da basıyorsun.
Evet abi. <laughs> Abi dikkatini çekmeye çalışıyorum abi.
<laughs> Oo, çekiyor çekiyor.
Anla beni.
Kornaya basıyor. Nasıl şimdi vitesli motor?
10 numara abi.
10 numara.
Şimdi skuter'a nasıl bineceğiz abi?
Scooter'ın keyfi başka, bununki başka.
Aynen.
İnşallah öyledir.
Başka, başka. Sen nasıl, ne düşünüyorsun abi?
Benim için büyük geç.
Vitesli motor?
Aynen. Bir de bisikletten sonra bu olduğu için benim için büyük heyecan. Yani.
Oo iyi. Bisiklet altyapısı var yani.
Aynen.
Tamam.
<laughs>
Tamam. O zaman başarılar.
Sağ ol abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yarın tut tutuyorum şöyle tut.
Tamam.
Orada barfiks demiri gibi düşünme. Böyle asılma, sıkma elleri.
Tamam.
O zaman rahat edeceksin, o zaman gazı daha rahat yapabileceksin. Ama bunu yapabilmek için ne yapman lazım? Bacakları sıkacaksın. Deponun üzerinde alt gövdeyle oturacaksın. Sen dengeni şöyle sağlayacaksın. Şu.
Tamam.
Böyle sağlamayacaksın.
Bunu yapmaya çalışıyorum.
Üst gövdeyi serbest bırak.
Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Evet.
Bu vitese alışacaklar arkadaşlar. Şimdiden bayağı bir yol kat etti arkadaşlarımız. Bayağı bir hızlandılar. Önce 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1 diye bir kombinasyonla gittiler. Şimdi de 1, 2, 3, 3, 2, 1 kombinasyonla alışıyorlar. Evet, şimdi vites değiştiriyorlar. Evet.
Debriyaj senin hayatını kurtardı. Aynen. Gaz kaçtıysa debriyajı bırakmayacaksınız. Dön, devam et.
Tabii motosiklet kullanmakla bitmiyor. Aynı zamanda park etmesi de bir mesele. Bu bağlamda motosiklette bir bütünleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda öğrencilerimiz bunu da bu şekilde öğreniyorlar. Şimdi motosikletleri park edecekler.
Olacak. Sağ ayağını frene bırak. Sağ eline kontağı bırak. Sonra debriyajı bırak. Sonra yan ayağı aç. Sağ ayağını yere indir. Sol ve yan ayağı aç. Evet, bu sene yemede sakın unutma bir daha. Geçmiş olsun, hadi çıkartalım.
Hocam teşekkür ederim.
Bugünlük yeter.
Eyvallah.
Olabilir. Bir de saç baş ne durumda abi? Kepaze değiliz değil mi? Bakayım.
Abi iyi.
Dağıldık abi ya.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sorayım mı?
Çok işte. Motor süreceğiz diye.
Düşünceleriniz neler?
Yani böyle bir keyfi yok yani. Böyle bir şey yok hakikaten.
Abi ben acayip.
Yani bu gücü hissetmek.
İlk eğitim değil mi?
Vallahi.
Aynen.
Aynen.
Bir de hani 40'la giderken 180'le gidiyormuş imajı yaratıyor yani bir de bizde.
<laughs> Abi o rüzgar zaten benim sevdiğim, istediğim şey oydu ya. Acayip hoşuma gitti benim ya.
Şurada gitti. Şimdi sen de scooter var kullanıyorsun.
Vallahi acayip hoşuma gitti. İşte ben onu nasıl kullanacağım şimdi?
Zaten aldın. Sizde var mı motor?
Yok, bende yok.
Daha henüz yok. İyi ki de yok.
Yok. Ben ilk defa kullandım.
Şimdi Umut arkadaşımız gitti, scooter'ı aldı. X-Max 250 aldı. Şimdi ona biz bir ön eğitim verdik böyle hafiften orada bir güzeldi. Şimdi vitesli motora bindi. Şimdi düşüncelerin nedir mesela vitesli motorla?
Abi ben sana şöyle söyleyeyim. Muhtemelen o motor sizin motor.
Aynen. <laughs> Bana devreder sonra.
Ondan sonra motoru müşteriyi buldum ben. <laughs> Ondan sonra ben de artık seninkini mi alırım? Ne yaparım abi? Çok keyifliydi yani.
İnşallah inşallah. Çok keyifli değil mi?
Çok keyifli, bir de şey güzel abi. Yani o bu kadar hızlı öğrenebileceğimi düşünmüyordum ben. Hani bugün ikiye geçerim falan hiç aklımda yoktu.
Yok, çok basit. Peki şey nasıl? Bak neler öğrendiniz peki size? Bugün mesela nasıldı? Ne öğrendiniz mesela motor öğrendiniz?
Abi bir kalkış zaten. Benim en korktuğum şey oydu. Çünkü arabada en zor öğrenilen şey o ya, manuel arabada.
Evet.
Hani yokuşta kalkma falan motorda çok daha kolay aslında. Yani onu öğrendim. O el ayak koordinasyonu çok önemli. Bir de abi şeyde o dönüşlerde hani ne yapacağım ne edeceğim.
Evet.
Debriyaj elinin altında, gaz elinin altında, kontrol sende. Onu hissedince rahatlıyor insan zaten.
Ya bir de motorla bütünleştiniz değil mi bugün mesela? Yani
Tabii ki.
Aynen öyle.
o mesela motorla birlikte yürüdünüz.
Evet.
Evet.
İşte bir tur attınız, sonra 1-2 yaptınız, sonra 1-2 3, 3, 2, 1 vites koordinasyonu öğrendiniz.
Aynen. Aynen abi.
Dengeyi öğrendiniz.
İlk birinci vites zaten. İlk tur. Birinci vites dur kalk.
Evet.
Sonra 1-2, 2-1, 1-2, 2-1. Ondan sonra 1-2-3, 3-2-1. Ona geçtikten sonra zaten rahatladım ben ya.
Rahatladım.
Aynen.
İyi o zaman geçmiş olsun diyorum öncelikle.
Aynen. Bu arada eller uyuşmuş abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Aynen, ben de
Eller uyuştu.
Aynen o
kasmışım.
Normal.
titreşimden. <laughs>
Şimdi eller uyuşacak, yorulacaksınız. Yarın bu saatlerde tekrardan canınız isteyecek sürmek. Öyle bir şey.
Aynen. Aynen abi.
Ona garanti veriyorum.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederiz abi.
İyi, hadi
Sağ
Çok sağ ol abi
bakalım, hayırlı olsun.
olun, teşekkürler.
katıldığın için.